Kar diyarı Sivas'tan selamlar. Fenerbahçe'nin şansına kışın ortasında ülke kar altında kalmışken Sivas'ta saha yemyeşildi. Bu da bir kısmet. Çekişmeli bir maç oldu. Kah top orada, kah Fenerbahçe kalesinde. Ama kar da göremedik, sahada güzel futbol da göremedik. İşin doğrusu bu. Fenerbahçe kalesi şerbetliydi. Sivasspor'un şutları direklerden döndü. Melekler korudu Fenerbahçe kalesini. Sivaslılar iki adımdan gol atamadılar. Pek çok pozisyonunda da top içeri girmemekte inat etti. Şansla, kısmetsizlikle, biraz da beceriksizlik işin içine karışınca Fener kalecisi genç evlat Berke çaresiz pozisyonlar yaşadı. Fenerbahçe savunması yerini şaşırınca kaleci Berke rakibe basan savunma oyuncusu konumuna geldi. Bir oraya hamle etti çocukcağız, bir bu tarafa hamle etti ama bunun başlıca sebebi Fenerbahçe savunmasının yerini kaybetmesiydi. Kaçan gollerin çetelesini tutmak bile zordu. Maç 1-1 berabere bitti. Yanisi de şu. Yarın Trabzonspor Galatasaray'ı yenerse Galatasaray kümeye, Trabzonspor'da şampiyonluğa bir adım daha yaklaşır. Başka bir ifadeyle bu sonuçlar üzerine Süper Lig'de Trabzonspor ayarı başka bir takım yoktur. O da çıktı meydana. Ötekilerin hepsi ikincilik mücadelesi yapar. Galatasaray'da Allah'ın inayetine sığınır. Bundan sonrası ne olur bilinmez. Bakalım yarın akşam neler olacak? Dediklerim çıkacak mı, çıkmayacak mı? Maçın başlamasıyla birlikte Fenerbahçe Sivasspor kalesine aktı. Ama gücü olmayan takımların futbolcuları çim hokeyi oynasınlar. Onlara vereceğim tavsiye bu. Başta geçen haftanın prensi İrfan Can Kahveci. Ver eline sopayı, hokey oynasın çıksın ya. Veya gitsin golf oynasın. Rakiple mücadelede sıfır bir futbolcu. Yani seyrederken yerimde duramıyorum. Ya Allah'ın verdiği yeteneği bu kadar nasıl ihmal edersin sen ya? Bir kere de omuz omuza girdiğin bir topta rakibi indir aşağıya, sen ayakta kal. Bir görelim bakalım onu ya. İsmail Kartal Hoca takımı hakkında umutlu. Ama bu manzarayı görmüyorsa hiç hallenmesin. Fenerbahçe çok eksik. Fizik gücü eksik. Oyun mantalitesi eksik. Takım birlikteliği eksik. Bir şeyler yapmaya çalışıyor ama meğer ki rastgele. Böyle futbol oynanmaz. Çağdaş futbol fizikle oynanır. Gücün yoksa yallah kulübeye. Koşanı oynatacaksın. Güçlü olanı oynatacaksın. Yetenekliymiş. Topu iğne deliğinden geçirirmiş. Hikaye.
Terzi aramıyoruz ki biz abi. İğne deliğinden uğraşalım. Rakiple aşık atacak güçte futbolcuya ihtiyacımız var bizim. Fenerbahçe de bunu öğrenecek. Sahada dans eden futbolcu istiyorsa Medrano sirkine gidecek, oradan bakacak futbolcu. Yok böyle bir şey ya. Bir Avrupa maçlarını seyrediyoruz. Biz bizim takımların arasında güçlü olanları seyrediyoruz. Gönlümüz açılıyor. Gözümüz açılıyor. Ama Fenerbahçe'nin maçını seyrederken lan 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 git gel oynuyor gözüküyor, patinaj çekiyor. Zayis bile hepsinden iyi. Neden? Mücadele gücü yüksek de ondan. Çabuk ve atak. Sezgileri kuvvetli. Ama o da sinek siklet. Fırsatçılığıyla gol bile atıyor. Biraz da Crespo var futbola yakın. Ama dün Fenerbahçe'nin en iyisi Osayi Samuel'di. Düşünün. Bu Samuel'i ilgiyle izliyorum. Bal yapmayan arı. Topla ilişkisi aşk yapar gibi. Sarmaş dolaş. Dans ediyor. Güzel oynuyor. Kaptırmıyor da. Sanırsın nikah yakın. Ama sonuca varmakta kısır. Üretimi zayıf. Hani böyle delikanlılar vardır ya. Dillidir, konuşkandır, yakışıklıdır. Dikkat çeker, naziktir. Ama yaramaz. <laughs> Osayi de öyle. Lakin iyi bir Samuel her takımda iş tutar. Bak onu da söyleyeyim. Futbola dönük çok artıları var. Ama ya Fenerbahçe'de kullanamıyor. Geldiği yerde de kullanamıyordu ki bunu kiraya falan gönderdiler. Yani bir muamma. Kötü mü? Değil. İyi mi? İyi de değil. Fenerbahçe'nin savunması da karma karışık. Serdar Aziz ve Kim? İşte iyi oynuyorlar. Kanatlardaki Sangare Sarsak, Novak ise son demlerini oynuyor. Ama 100 metrelik alanı, sol tarafı koşu parkuruna çevirip gidip gelmekte mahir olan bir oyuncu. Yapabildiği kadarını yapıyor ama. Biraz da yaş başa bela. Defans mı ofans mı belli değil Novak. Sangare ile Novak yerlerini boşaltınca takım da zemberekten boşanıyor. Ha, tuhaf şeyler oluyor Fenerbahçe'de. Anlatması bile zor. İki de kendi kafasına göre takılan oyuncu var Fenerbahçe'de. Kim bunlar? Valencia ve Serdar Dursun. Takımın içinde görevleri nedir? Ne yaparlar? Neye yararlar? Hani Serdar gene biraz bulunduğu yerden sıyırtma goller atıyor ama Valencia bile top taşıyor. Gol atması gereken yollarda, yerlerden uzak. Topla haşır neşir oyunun içinde oraya gidiyor, buraya geliyor. Ve buna mani olan da yok. Pereira da bir şey demiyordu. Şimdi bakıyorum ben <laughs> bizim İsmail Kartal da bir şey demiyor.
Bunların takıma katkıları yangına giden tulumbacılar kadar. Habire koşuyorlar, gidiyorlar, geliyorlar ama etkinlikleri yok. Yani Fenerbahçe'nin bu oyununu anlamak ve hocalar arası bir konsültasyon yaparak doğruyu bulmak şart. Başka türlü yok. Fenerbahçe iyi ki 18'de golü buldu. Zayis uvertür dedi, oyunu açtı. Yoksa Sivasspor iki pot daha dese yıkılır kalırdı. Ama Sivas'ta Erdoğan Yeşilyurt sakatlanıp çıkınca agresif gücünü kaybetti. İş Pedro Henrique'ye kaldı. Sivas onunla 74'te beraberliği yakaladı. Bakın diğerlerinden pek fazla bahsetmiyorum. Çünkü oyunun bütününde bir gücü temsil etmediler onlar. İlk yarıda Fenerbahçe biraz mücadele etti. Golü de buldu. İyi ki de bulmuş. İkinci yarı Sivasspor ona göz açtırmadı. Maç Fener yarı sahasında oynandı. Yatabare, Kayode, Isaac Kofi koştular, çabaladılar ama yetmedi. Goller çoğalmadıysa sebebi iki takımın da beraberliğe razı olmasındandı. Yine de anlaşılmaz bir şekilde Fenerbahçe 5 oyuncu değiştirdi. Ya mecbur musunuz arkadaşlar? Sevgili İsmail Kartal, mecbur musun? Bu tür hocalık takımın çivisini çıkartıyor ya. Takım zaten işlemiyor. Savunmasında bir, forvetinden 4 oyuncu değişirse sistem de göçüyor. Zaten olmayan sistem. Şimdi bakın, defansa giren Tisserand. Çıkanlara bakın, Serdar Aziz ve Novak. İki savunma çıktı, bir savunma girdi. Gene üçlüye döndü savunma. Sangare kim? Tisserand. Tisserand solda. Kel alaka. Hadi diyelim ki Novak sakatlandı. Bu değişim mecburiydi. Şimdi forvette 7 kişi oldu. Hem de deplasmandasın, hem de 1-0'da öndesin. Savunman eksik, ne iş? Nitekim Fenerbahçe Sivasspor'un yüklenmesi karşısında ikinci yarı kımıldayamadı bile sahasında. Forvet'te de bakın şimdi Valencia, Zayis ve Serdar Dursun çıkıyor. Sosa, Pelkas, Berisha, Rossi giriyor. 3 kişi, 3 forvet çıkıyor, 4 forvet giriyor. Amaç ne? Kimden ne katkı bekleniyor? Kim başaramadı da yerine kim düşünüldü? Ya bunlar neredeyse birbirinin kopyası oyuncular. Maksat iş olsun, torba dolsunsa bir diyeceğim yok. Ya da yorulanlar parmak kaldırsın deyip onun için Fenerbahçe ikinci yarıda 5 oyuncu değiştiriyorsa ona da bir diyeceğim yok. Sivasspor 74'te beraberliği buldu ama sonrasında Fenerbahçe savunmasını didik didik etti, golü bulamadı. Bu kafa Fenerbahçe'yi düzeltebilir mi? Bu bakış açısı, bu değişiklikler, bu kadro Fenerbahçe'yi düzeltebilir mi? Ben ihtimal vermiyorum. Peki neden Pereira gitti o zaman? Ne değişti? Anlamadım. Ben Fener'i çözemedim. Cehaletime verin ve kalın sağlıcakla.